Hepinize merhaba arkadaşlar. Olduğumuz gibi yeni video serilerimize başlıyoruz. Bugün de ofisimizi biraz düzenleyeceğiz. Softbox'ımızı kuruyoruz. Mikrofonumuz vesaire geldi. Hızlı bir şekilde yeni video serilerine başlayacağız. İkinci el araç videolarından bahsetmiştim sizlere. Onlara başlıyoruz. O ticaretimizi de hızlandırdık. Onları da zaten videonun ilerleyen bölümlerinde göreceksiniz. Şimdi ben ufak tefek kurulumlarla videoya başlamış bulunmaktayım. Softbox'ta zaten bol bol led ışık takmak gerekiyor. Sabahtan beri bunlarla uğraşıyoruz. Uzun zamandır video çekemiyorduk, kanala video atamıyorduk arkadaşlar ama şimdi hızlı bir şekilde tekrardan başlattık videolarımızı. Sık sık videolar gelmeye başladı, başlayacak daha doğrusu. Siz de takip ederseniz çok mutlu oluruz. Burada da araç alım satım tüm serüvenlerini paylaşacağız. Biz zaten bu ticareti daha önce de yapıyorduk. Birçok aracı da zaten satışını gerçekleştirdik. Onları çekmemiştik. Şimdi YouTube'a da bunları çekmeye başlıyoruz. Hızlı şekilde araç videolarımız da gelecek. Bunun dışında Instagram vesaire gibi kanallardan da takip edebilirsiniz. Orada da araçları, ucuza gelecek araçları, sizin için avantajlı olacak araçları paylaşımda bulunacağız. Tabii ki sizin yararınıza olur. Evet, bunu da alalım. Profesyonel şekilde zaten video çekimlerimiz de devam edecek arkadaşlar. Tüm ekipmanları falan sağladık. Sabahtan beri dediğim gibi uğraşıyoruz kurulumlarıyla. Siz de ofisimizde bundan sonra videolarımızı veya dışarıda takip edebileceksiniz rahat rahat. Biz de olabildiğince rahat bir hale getiriyoruz ki video çekebilelim diye. Biz kurulumlara devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz hazır hale getirelim, ondan sonra videomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, kurulumu gerçekleştirdik bir tanesini. Şimdi diğerinde sadece üst aparatı kaldı. Perdesini takacağız. Işıklandırmamız falan iyi olması için elimizden geleni yapıyoruz bakalım. Işıklandırma biraz kötüydü. Daha önceki çektiğim videolardan fark etmişsinizdir. Ama bunların sayesinde ışıklandırmamız da daha iyi hale gelecek. Softbox'lar da bu kadar uğraştırdı ama güzel olacak diye düşünüyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi odamızın bu hali şu an dağınık. Son halini sizlere göstereceğiz. Son hali de bu şekilde olacak.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizler için uzun bir yola girmiş bulunmaktayız. Bu yolun ilk başlangıcı ofisimizi kurduğumuz detayları size gösteriyoruz ama şu an sona yaklaşmış bulunmaktayız. Ofisimizin genel durumu bu şekilde.
Büyük emekler sonucu oluşturduk ofisimizi. Hız kesmeden videolarımız devam edecek.
Buradan güzel ticari içerikler çekmeyi ve hepinize faydalı olmayı umuyoruz. Olacağımıza da inanıyoruz. Hüseyin'cim, sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Ya büyük emekler karşılığında bu ofisi kurduk. Bu yolda artık hep beraberiz, sizlerleyiz. Kanalımıza abone olup bizi ne kadar çok desteklerseniz sizlerin karşısında o kadar daha çok güçlü çıkmış bulunuruz. Sizlere faydalı içerikler çekmek için elimizden gelenin her şeyin fazlasını yapacağız. Şu an gördüğünüz gibi yavaş yavaş kurulumları bitirmiş bulunmaktayız. Ama zaman geçtikçe daha da güzel sizin de istekleriniz doğrultusunda ofiste şu olsun bu olsun dediğiniz şeyleri de ekleyeceğiz.
Siz de,
Videolarımızı burada çekeceğiz. Farklı videolar, farklı içeriklerle de karşınızda olacağız.
ben de onu söyleyecektim.
Yorumlara yazmalarını
Yazma gerekiyor. Işıklandırmamız vesaire arkadaşlar kurduk. Işıklandırmada veya işte seste herhangi bir problem yaşarsanız yorumlarda belirtmenizi biz de sizden rica ederiz. Elimizden geldiğince sizin isteklerinize göre hareket etmeye çalışacağız biz de. O zaman devam.
Kafadar Motors başlasın.
Yes.